İmam Tirmizi'nin rahimehullah naklettiği bir rivayet, Hazreti Ebû Hüreyre radıyallahu anh diyor ki Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurdu. Lemma halakallahu Adem'e, Allah Teala Adem Aleyhisselam'ı yarattığında mesaha zahrahu, sırtını meshetti. Fesakata min zahrihi kullu nesemetin ve huve halikuha. Adem'in sırtından Allah Teala'nın yarattığı her ruh sahibi döküldü. Düştü, döküldü. Huve halikuha min zürriyetihi. Evet, Adem Aleyhisselam'ın zürriyetinden yarattığı her ruh sahibi Allah Teala'nın Adem Aleyhisselam'ın sırtını meshetmesiyle birlikte döküldü. Yani ortaya çıktı, ortaya geldi. İlâ yevmil kıyame, kıyamet gününe kadar Adem Aleyhisselam'ın soyundan gelecek olanlar. Ve ceale beyne ayney kulli insanin minhum vabisan. O insanlardan her birinin iki kaşının, iki gözünün arasına bir nur koydu. Vabisan min nur, nurdan bir parıltı, bir lem'a, bir ışıltı. Thumma aradahum ala Adem. Sonra o sırtından çıkarttığı zürriyetini Adem'e arz etti. Adem'e gösterdi. Fekale, bunun üzerine Adem Aleyhisselam dedi ki, ey Rabbi men haula, kim bunlar ya Rabbi? Kale zürriyetuk, bunlar senin soyundur. Senin soyundan gelecek olanlardır buyurdu Allah Teala. Fera'a raculen minhum, onlar arasından bir adam gördü Adem Aleyhisselam. Fe acebehu vabisu ma beyne ayneyhi. Onun iki gözünün, iki kaşının arasındaki pırıltıyı, pırıltıdan hoşlandığı birini gördü Adem Aleyhisselam onların arasında. O zürriyetinin arasında, iki kaşının arasındaki parıltıdan hoşlandığı birini gördü Adem Aleyhisselam. Fekale ey Rabbi men hâdâ? Dedi ki ya Rabbi bu kim? Kale Davud, bu Davud'dur buyurdu Cenab-ı Hak. Fekale ey Rabbi kem cealte umrahu? Dedi ki ya Rabbi onun ömrünü ne kadar takdir ettin? Kaç sene yaşayacak? Kale sittine sene, altmış sene buyurdu Cenab-ı Hak. Kale Adem Aleyhisselam dedi ki Rabbi zidhu min umuri erba'ine sene. Rabbim benim ömrümden ona kırk sene ilave et. Onun ömrünü benim ömrümden alarak kırk sene artır. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyurdu ki felemma felemmen kada umuru Adem, Adem Aleyhisselam'ın ömrü tükenince illa erba'ine, kırk sene dışında. Yani Adem Aleyhisselam'ın kendi ömrüne kırk sene kalmıştı. Ama o kırk seneyi Davud Aleyhisselam'a verince ömrü tükendi. Eceli geldi. Câehu melekul mevt. Ölüm meleği kendisine geldi. Fekale Adem, bunun üzerine Adem dedi ki evelem yebqa min umri erba'une sene. Daha benim ömrümden kırk sene yok mu? Niye geldin? Kale evelem tu'tiha ibneke Davud. Sen o kırk seneyi oğlun Davud'a vermemiş miydin? Fecehade Adem. Adem inkar etti, hatırlamadı. Fecehadet zürriyetuhu. Adem bu hatırlamama dolayısıyla inkar etti. Onun soyundan gelenler de hep inkar ettiler, edecekler. Ve nesiye Adem feekele mineşşecereti. Adem cennette kendisine bu ağaca yaklaşma diye yöneltilen emri unuttu. O ağaçtan yedi. Fenesiyet zürriyetuhu. Onun soyundan gelenler de hep unutur oldular, unuttular. Ve hata'a Ademu. Adem bir hata işledi. Ve hataat zürriyetuhu. Onun soyundan gelen insanoğlu da hep hata işledi, hata işleye geliyor. Revahu Tirmiziyyü, İmam Tirmizi nakletmiştir. Evet, bu rivayet üzerinde dururken birkaç noktayı izah edelim. Bunlardan birincisi, pek çok rivayette görüyoruz bunu. Allah Teala Adem Aleyhisselam'ı yarattı. Sonra femesaha zahrahu, onun sırtını meshetti veya onun sırtından zürriyetini çıkardı. Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor bu malum. Buradaki sırtından zürriyetini çıkarmaktan maksat Allah Teala haşa Adem Aleyhisselam'ı yarattı, sonra onun sırtını bizim herhangi bir şeyi meshetmemiz gibi böyle meshettiği şeklinde anlaşılmamalıdır. Bu doğru değildir. Allah Teala'nın Adem Aleyhisselam'ın soyunu onun biyolojik ve fıtri cüzleri olarak yarattığını ifade eder bu anlatım tarzı. Allahu alem. Yani Adem Aleyhisselam topraktan yaratıldı. Adem Aleyhisselam'ın soyu topraktan yaratıldı mı? Hayır. Adem Aleyhisselam'dan her birimiz bir cüz taşıyoruz. Yukarıya doğru neseplerimizi sayabilme imkanımız olsa, sayabilsek Adem Aleyhisselam'a kadar gideceğiz. Nasıl her birimiz biyolojik babalarımızdan birer parça taşıyoruz, birer cüz taşıyoruz, onun hücresini, onun genini taşıyoruz. Aynı şekilde hepimiz Adem Aleyhisselam'ın hücresinden, genlerinden birer parça taşıyoruz. Bunu bu şekilde anlamak lazım. Allahu alem. Gene burada dikkat çeken Adem Aleyhisselam'ın ömründen kırk sene alıp Davud Aleyhisselam'a verilmesini talep etmesi, niyaz etmesi ve daha sonra bunu unutması. Evet, Adem Aleyhisselam cennette de verdiği sözü unutmuştu. Efendimiz buna dikkatimizi çekiyor. İnsan nisyan demektir. Aynı kökten gelir. Nisyan unutkanlık malum.
İnsan söz verir ve unutur. Adem Aleyhisselam da bu şekilde söz verdi ve unuttu. Sonra ömrünün kırk senesini Davud Aleyhisselam'a vermesini de Cenab-ı Hak'tan niyaz etti ve sonra bunu da unuttu. Yok ben böyle bir şey niyaz etmedim dedi. Bunu da unuttu. Evet, insanoğlundaki unutkanlık buradan geliyor. Allahu alem bissavab.